Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Hemen videomuza geçelim. Evet, ilk önce ne yapalım? Maya PKXD gibi hemen videoyu başlatalım. Ama nasıl? Herkese selam arkadaşlar. Ne haber ha? <laughs> Ne haber ha? Bu arada. Neyse. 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 Hemen evimi tanıtmayacağım. Eğer birkaç aboneye ulaşırsam bir 10 abone falan istiyorum. Eğer siz beni yapabilirseniz çok sevinerekten çok ya sevineceğim anlayacağınız. Ya ben nedense kreatör olmak istiyorum ama nasıl olacağımı bilmiyorum. Panda olarak oyunumuzu çıkaramadık. Niye? Çünkü evde şu an. O yüzden cool diyen evet, şimdi geldi, şimdi geldi, şimdi geldi. Hemen gel bakalım. Şimdi hemen bir şeyler yapalım. Robot Arena günler sonra ilk defa girmem. Şaka mı? Şöyle buraya kaçıralım. Çok Şu an o kadar mutluyum ki <laughs> inanamazsınız. Bayağı bir abone olunca yüzümü göstereceğim. Ama şu an için çok uygun görmüyorum. Başlayacak şimdi. Diğer oyuncu bekleniyor. Hemen. Hadi ya. Yo, ben onlardan mı kaçsam acaba? Onlar benden kaçması lazım aslında, değil mi? Allah, çok saçma oyun değil. Çok güzel bir oyun ama şu an yok. Evet, şurada belirecek şey. Yok. Olsun. İnşallah burada vardır da ben şu an yapıyorum. Ne ara bitti ya? Burada ne hiçbir şey anlamadım ya ben. Adam. Hah, evet. Araç sür, tamam. Zaten araç sürmüş oluyoruz arkadaşlar. Oyunlar olsa bile yine galiba şey olarak düşünülüyor.
İki mobilya alalım hadi. Çünkü o kadar şey yapıyorum ki. Hatta direkt arkadaşlar ben temelli evimi göstereyim ya. Kıyamadım. Ve şu an çok mutluyum. Yani nasıl desem anlamazsınız ama o kadar mutluyum. Burada benim diğer mayam nerede? Burada tamamen bir çocuk kanalı gibi düşünün. Aa, evime şimdi ekleyebiliyorum. Gel mayam. Hadi. Din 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 din. Hadi şuraya uyu. Şuraya. Şuraya uyu. Kız. Bu arada şu şirinler şeyi vardı ya, çok güzeldi bence. Şunu aldım. Şöyle. Bunu takalım mı? Takalım mı? Sizce? Siz karar verin arkadaşlar. Vesile olduk. Tamam. Vesile de oldu. Demeyiz yani. Aa, biri gelmiş. <gasps> Onun da pandası var. Benim de panda var. Bu arada çok nadir diye biliyordum ama çok yaygın bir petmiş yani. O yüzden bilmiyorum. Bu arada bunu editleme süreci kesinlikle o kadar uzun şey değil ama yine de fazla sürecektir benim. Çünkü ben genellikle hızlı yapıyorum. <laughs> Ama yani birazcık da şey oluyorum. Aceleci davranıyorum genellikle yani. O yüzden çok şey oluyor. Takip edenlerden adsız. Şimdi ben bunu nasıl kaydedeceğimi bilmiyorum. 5 year mı? 5 years mı? 5 yaş mı? <gasps> Bugün video çekmiş. Aa, ama ya. Bu arada şu an <laughs> böyle konuştuğuma bakmayın. Aa, Maya'ya galiba sürpriz yapacak. Ha? Ne haber? Ha? <laughs> Hemen videoları beğendim. Ya ama ya bak. Hesabıma çalışmıştı. Bilmiyorum, neyse. Burada adımı ve şeylerimi göstereyim. Numaramı gördünüz, görüyorsunuz. PKXD bu arada arkadaşlar oyunun adı ya. Ben PXXD diye biliyordum ama öyle değilmiş. Bunlar yüzüyor. Ya ama ya ne ara? Neyse ben gidelim de şunu bir duş aldım. Maya'yı. Vesile kılıklı Maya'yı.
Al al. Arkadaşlar hemen evimi temelli tanıtmaya başlayayım. Zaten yarısını gördünüz de. Neyse. Evet, burası burada ne yazıyor? Özgü ve Maya. Burası parti alanı gibi düşünün. Aa, buraya şey yapalım. Patlamış. Ay gördünüz kesin. Ama neyse. Sen tanıtırken daha mantıklı olur bence yani. Zaten orayı gördünüz de. Hemen partiye girelim diyecekken bunun ne işe yaradığını bilmiyordum. Yani ona rağmen aldım yani. 500'e bunu alabilir miyim sizce? Aldım bile. O kadar yani cimriyim birazcık. Şaka şaka. Ya istediğiniz ne olursa olsun alırım falan diyecektim ama yani fazla param yok. Elmasız mı da yok. Evet, temellerden şunu alalım. Şöyle şunu da zıplayalım. <laughs> Oldu. Bir saniye. Alaaddin'in sihirli lambayı ben şu ark altı. Heh, oldu bence. Bu arada birazcık hastayım. Burnu çekme sesleri geliyor olabilir. Özür dilerim. Temellerine daha da baktık kız. Aa, bunu alalım. Oo, büyükçü varmış. X'ler çalalım o zaman. Biz büyüğünü alalım tabii. Almışken. Almışken yani büyüğünü alalım değil mi? Bu kaymıyor ama. Kayıyormuş. Evet, iki mobilya almış bulunmaktayız. Bu sayede. Ama oraya pek olmadı. Pek olmadı. Kızım. Şöyle birazcık şuraya yapalım. Buz pateni gibi yaparız. Tamam. Burası böyle oldu. Aa! Burası çok iyi oldu. Evet. Buradan istediğimiz gibi kayabiliyoruz. Dediğim gibi gösterdim daha demin zaten. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. O da bir şeyler işte. Şimdi yatak odasına geçelim. Yatak odası böyle arkadaşlar. Burada benim yatağım var şöyle. Burada bir tane posterimiz var Hello Kitty'le. Gardırop, tripod. Tripod da değil mi adı ya, unuttum da. Kaydırağımız var.
Bir küçük bir masamız var. Burada Maya'nın uyku için <laughs> kullandığı. Adam petini yiyorum onu. Şöyle bir yatağı var. Çok tatlı yatıyormuş ya. Böyle bir banyomuz var. Şöyle elimizi yıkıyoruz böyle. Ama çok büyük. <laughs> Çok şey yapmışım. Şöyle bir tuvaletimiz var. Burada da Maya'nın duşakabini var. Bu da benim duşakabinim. Daha doğrusu bu küvet. O yüzden açıkçası küvet diyebiliriz. Hemen mutfağa geçelim. Mutfakta da Maya'nın su kabı ve mama tası var. Dur, su tası <laughs> ve mama kabı var işte. Anladınız. Oha, 10 dakika oldu neredeyse. Allah'ım. Şöyle bir tekrardan musluğumuz var. Yani daha doğrusu mutfak eşyaları. Mutfak burası da. Şöyle içeceğimiz var. İçelim bari ya. Dolabımız var. Dolaptan ne alalım? Cheesecake. Cheesecake ya da pasta. Buradan da hamburger alalım. Hamburger, hamburger, hamburger de hamburger. Aa, ben burayı öyle yapmamış mıyım? Bir saniye hemen yapalım. Uf ya. Şu an... Uf ya. Hep bozuldu ama. Hep evi şey yaptım. Değiştirdim hep. Gardıroplardan genellikle ben öyle biliyorum. Evet öyle. Dur ya bana. Tamam da. İç kaldı dur. Heh. Bir git ya. Neyse. Tamam. Tamam. İşte bu da böyle. <laughs> Aksesuarlarımı birazcık değiştirdim ama olsun. Neyse artık geçtik. Burada mı ya? Neyse. Burada da yemek yemek için iki tane puf ve bir tane masa var. Aslında başka şeyler de yapacaktım ama yapmadım. <laughs> Üşengeçlik canım. Evet. Burası salon. Hello Kitty'li bir tane şeyimiz var. Koltuğumuz. Bir tane de böyle tavşan, daha doğrusu Paskalya güncellemesinde gelen şey var.
Bir tane de havuç güncellemesi mi diyeyim artık, ne diyeyim. Onun için bir havuçlu koltuğumuz var. Bir tane böyle bir şeyimiz var. <laughs> Bu da Paskalya güncellemesine geldi diye biliyorum. Evet öyle. O da öyle. Evet. Bu da böyle bir televizyon. Yine bir tane küçük bir masamız var. Burada denemek için yapmıştım ama oyun yeri gibi bir şey oldu. Şuradan şöyle. Ay ne kadar güzel ama. Şuradan şöyle. Ay, tavşan olduk. Ondan sonra şurada bir tane yatağımız var. Bu yatakmış, ben bilmiyordum. Ay tövbe, ne oluyor ya? Ve evim bu kadar. Bu arada duvar renklerini gördünüz zaten. Burada bir zıplayalım az. Ay, dışarıya çıkalım. Evet arkadaşlar, artık videomuzu sonlandıralım. Çünkü bayağı uzun oldu. Sıkılacağınızı düşündüm. Sıkılmışsınızdır belki de. O yüzden bye. Bir saniye, bir şey deneyeceğim. Olmadı. Dur. Pembe ama kırmızı. Aa! Ya. Evet arkadaşlar. Bye. Kalbimize koyalım şöyle. Öptüm.